Ee, kaleci nasıl oynatılır? Videomuz. Kaleciyi oynatabilmek için anal- sağ analoğa basılı tutup sağa ya da sola ne tarafa doğru hareket ettirmek istiyorsak o tarafa doğru hareket ettiriyoruz. Neyse. Örneğin şu örnekte olduğu gibi. Burada rakip atakta gayet tehlikeli gelmiş. Maignan'ı hemen oraya sol üst köşeye vuracağını sezdiğim için so- sağa doğru oynattım. Şurada görüldüğü gibi. Gayet başarılı.